Reis var ya şu altta, sol altta var ya.
Buna bas, biz kendimizi niye gösteriyoruz?
Oğlum düzgün bas, yavaş. Heh.
Ay gazlı zaman. Dağlar geziyor.
Aygazlı dağları bak bak ileti geldi. Antalya'da dağları geziyoruz. Dağlar oy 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 kurban oy.
Ay ay ay.
Gelmiş oy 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 gitmiş oy oy oy.
Dermiyor.
<laughs> Ulan ya, aleykümselam Ahmet, hoş geldin kardeşim benim. Evet bugün aleykümselam Erkutin, hoş geldin. Aleykümselam Egoş.
Hoş gelmişsin ha.
Hoş gelmişsin ha. Güzel gidin abi.
İyi ki konuşmayacaktın he.
Biraz konuşalım canım. Kardeşlerim bunlar.
Tamam biz.
Evet şu an Antalya'nın çıkışına geldik beyler. Dağları gezeceğiz. Şöyle dışarıya bir göstereyim bakayım. Ha onu sor onu. Aynen aynen. 31 yapmışsın. Ahmet. Ahmet senin ebeni götünden sikeyim Ahmet. Benim forma numaramı niye amına koyayım 31 yaptın lan?
Lan ne rüzgar var ha.
Dalyarak. He?
Dayıya bak, yıkıldı rüzgardan.
Aa aynen.
Oo.
Dur dur dur. Oğlum yağmur var diyorum, yok diyorsun, var.
Yağmur yok, fırtına var reis.
Amına koyayım fırtına.
Nereden gideceğimi unuttum.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar dağlara çıkacağız. Antalya'nın şu an bu yol Kemer yolu. Antalya Kemer yolu. Değil mi reis? Bu neredeyiz?
Aynen. Burada işte yollardayız reis.
Kemer ne yolu? Kemer yolu değil mi?
Kemer yolu şu anda.
Aynen aynen. Oo yollara bak yollara. Metin!
Zeki!
<laughs>
Reis gideceğimiz yerde herhalde, baksana.
Benim forma numaramı Fortnite'da arkadaşım biri 31 yapmış. 31 yapmış amına koyayım.
Reis yukarıda baksana, sanki bir yağmur yağıyor oraya değil mi şu köşeye?
Abi yağıyor diyorum sana, yok diyorsun.
Oraya gidiyor zaten, o tarafa gidiyor.
Tamam ya işte oraya yağan yağmur bu taraflara gelebilir. Yollara bak be. Vallahi ben yapmadım. <laughs>
Elini çek bakayım biraz, aynayı göreyim.
He, aynen. Biliyorsun bu yol yenilendi, böyle değildi bu yol. Dümdüz gidiyorsun amına koyayım.
Biliyorum canım.
Grup çalışması yapmışlar burada herhalde.
Tabii canım. Bak reis burada değil. Bak bak. Burada değil. Şurada değil. Şu sağ taraf var ya, şu bina gibi bir yer var ileride.
86'ymış. Keşke buradan alaydım LPG'yi. 386.
Başkan şu sağda bina gibi bir yer var ya.
He.
Bak böyle üç katlı gibi.
Hmm.
Orada şey vardı, marketler vardı yan yana iki tane üç tane.
Biliyorum da.
Ben oradan buzumu alıyordum benim. Aa, bu döneceğin yol benim yolum ya. <clears throat> Ankara'dan iki tane kız aldık geldik arabayla burada. Hatta oraya. Aa, oradan geçeceğiz. Ben sana göstereyim orayı. Dur dur, orayı göstereceğim sana. Yavaş yavaş. Sen buradan değil. Ha buradan mı? Ha buradan. Şuradan sağa döneceksin.
Bir dakika, erkeklerin işine karışma bir ya, bir dur.
Ya dal yarak ye. Ya dal yarak ye. Arkadaşlar erkeklerin işi. <laughs> Evet burası Döner Gazino Dağı.
Evet yukarısı işte.
Döner Gazino. Bu dağın tepesindeki dağda bir gazino var, dönüyor. İçinde yemek yiyorsun, içki içiyorsun. Sürekli dönüyorsun.
Her tarafı görüyorsun işte.
Tabii canım. Oh, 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 oh. Bu taraf Kemer beyler.
Bir dakika.
Biz şimdi Saklıkent. Bu kayak merkezi.
Dur.
Aynen aynen.
Bir ileri gidecek.
Yol yürü yürü, ileriden yol var, yürü, ben biliyorum, yürü biliyorum.
Bir dakika, benim gideceğim yol ola bura değil Allah.
Lan lan sola döneceksin kanka, sola dön, biliyorum sen dediğin yolu ya. Sola döneceksin ileriden, aynı yola çıkıyor. Senin dediğin bir ilerideki yoldu değil mi?
Bir geride kaldım ben.
Tamam tamam, buradan yürü, buradan yürü, sola dönüş var. Benim bir tane polis sevgilim var kardeşim, burada oturuyor. Anlattım mı sana polisi?
Bayağı gelip gittim diyorsun.
Çok geldim abi, çok. Bu şuradan bir yerden ev almıştım. Belki bu blok, belki şu blok, bilmiyorum. Bak şu arabanın olduğu yerden bir ilerisinde sola döneceksin, o senin dediğin yola çıkıyor. Anladım ben seni.
Kendi dilince
Kendi deyince tabii tabii.
hani bir ilerideki yanında döndüğü yerde mi?
Oğlum arabanın olduğu yerden dedim ya. Girelim mi Azar'a?
Fark yapmaz.
Burayı bir kapatalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.